DopaminDetoksu nedir? Gerçekten işe yarar mı? Dopamin beyinde ödül ve motivasyondan sorumlu bir hormondur. Ödül duyarlılığını azaltmak umuduyla bu hormonu üreten faaliyet veya zevklerden uzak durmaya dopamin detoksu deniyor. Kötü haber, her şeyden önce dopamin detoksunun bilimsel dayanağı olan bir yaklaşım olmadığını belirtmek gerek. Potansiyel olarak bağımlılık yapan faaliyetlerden kaçınmak elbette her zaman olumlu sonuçlar veriyor. Ancak bunun nedeni dopamin salgılamasını önleme konusuna dair veri bulunmuyor. Gelin baştan alalım. Dopamin orucu veya detoksunun yaratıcısı Cameron Sepp'tir. ABD'li psikolog danışanlarını telefon bildirimleri, mesajlar ve sosyal medya gibi belirli uyaranlara olan bağımlılıklarından kurtarmak amacıyla yola çıkıyor. Bu yeni uygulama etrafındaki araştırmaların çoğu bilişsel davranışçı terapiye dayanıyor. Yani başlangıçtaki amaç şu anda çoğu insanın dopamin detoksundan anladığı şeyden farklı. Doktor Sepp'in önerdiği detoksun arkasındaki temel konsept insanların kendilerini yalnız veya sıkılmış hissetmelerine izin vermekti. Hızlı dopamin atakları yerine daha basit aktivitelere odaklanmayı denemelerine dayanıyor. Böylece kişilerin belirli uyarıların dikkatlerini nasıl dağıtacağını fark etmeye başlamaları hedefleniyor. Doktor Seyf'in dopamin detoksuyla düzeltmeye çalıştığı 6 zorlayıcı davranışı böyle listeleniyor. Duygusal yeme, aşırı internet kullanımı ve oyunlar, kumar ve alışveriş, porno ve mastürbasyon, heyecan ve yenilik arayışı, eğlence amaçlı uyuşturucular. Sinir hücrelerindeki bilgi akışını sağlayan küçük kimyasal iletkenler olan nörotransmitterleri tetikleyen bu aktivitelere yönelik oruç programıyla insanlar dopamin sağladığı ve bazen bağımlılığa yol açabilen ani duygusal uyarılara daha az bağımlı hale geliyor. Dopamin nedir? Dopamin vücutta doğal olarak bulunan bir kimyasal nörotransmitterdir. Türü genellikle beynin has kimyasal olarak tanımlanıyor. Aşağıdakiler de dahil olmak üzere birçok davranışsal ve fiziksel işlevi etkiliyor. Öğrenme, motivasyon, uyku, mod, dikkat, dopamin üretimindeki fazlalık veya eksiklik zihinsel sağlık sorunlarına neden olabiliyor. Aşırı düzeyde uyaranlara maruz kalmak bu tür bozuklukları tetikleyebiliyor. Belirli madde ve faaliyetlere bağımlı olmaya yol açabiliyor. Dopamin detoksu sırasında kişi birkaç saatten birkaç güne kadar değişen süreler boyunca dopamin tetikleyicilerden kaçıyor. Yani dopamin üretimini uyaran her şey detoks boyunca yasaklanıyor. Dopamin detoksunun faydaları var mı? Vücutta doğal olarak oluşan dopaminde detoksa gitmenin mümkün olmayacağını, çünkü beyin her zaman dopamin üretmeye devam edeceğini açıkladı. Onlardan uzak durma kararı genel olarak daha yüksek odaklanma ve daha fazla zihinsel nitelik gibi yararlar sağlayabiliyor. Dikkat dağıtıyor ve hedefe ulaşmaya engel olabiliyor. Bazı iyi hissettiren davranışların ölçülü şekilde tekrarlanması, örneğin sosyal medyaya düşüncesizce gezinmeye ve ekran karşısında aşırı vakit geçirmeye neden olabiliyor. Bu durumda işe, sağlığa, ev organizasyonu ve diğer rutinlere daha verimli zaman harcamaktan alıkoyuyor. Yani insanlar bu dikkat dağıtıcı şeylerden kaçtıklarında kendileri için daha önemli olan şeylere daha fazla zaman ayırabiliyorlar.